Ki daha böyle aydınlık, daha ışık şiirler. Bunlardan bir tanesi de Seçkin Erdoğan'ın bir şiiri ki, daha doğrusu iki şiiri vardı. Biri ben olacağım, diğeri de baştan bilseydim diyor. Bu arada e, web sitemize gelen şairler veya gönderilen şiirler o kadar çok fazla oluyor ki aynı şairden. Sizden bir ricam olacak. Bundan böyle lütfen kendi adınıza yarıştığınız zaman sadece bir tek şiirinizi göndermeniz benim için yeterli. Çünkü kendi adınıza birden fazla şiir gönderdiğiniz an diğer şairlerin de belki de katılımını ve e, şansını biraz gölgeliyorsunuz diye düşünüyorum. Onun için sizde bir hafta boyunca sadece bir şiir istiyorum. O şiiriniz en, şey, en güzel şekilde elbette değerlendirilecektir. Ve ben Bursa'dan Seçkin Erdoğan'ı kutluyorum ve onu yürekten alkışlıyorum. O bu haftanın birincisi oldu. Baştan Bilseydim isimli şiiri ve hemen o şiiri haftanın şiiri ilan ederken bütün sevenlere de onu tanıtmak istiyorum. Seçkin Erdoğan Bursa'dan, Bursa'da yaşayan genç şairlerimizden bir tanesiydi. Aylardır büyük sabırla e, katıldığı bu yarışmalara, belki de bu maratona ilk kez bir birincilik ödülü alarak şu anda tanıyorum, mutluluğunu yaşıyor ve diyor ki: ne ümit verir ne severdim seni, kalbim katı benim taştan deseydin, ne el açıp Tanrı'ya dilerdim seni, bir oyun olduğunu baştan bilseydim. İnan ki boş yere sana yazmazdım, ölümü yok yere göze almazdım, iki tatlı söze teslim olmazdım, bir yalan olduğunu baştan bilseydim. Ağlar mıydım peşinden böyle çocukça, bekler miydim yolunu senin aylarca, besler miydim koynumda seni yıllarca, bir yılan olduğunu baştan bilseydim, bir yalan olduğunu eğer bilseydim. Evet, bazen sevdalar da yanıltır, yanlış sevdalar da insanı şair yapar. Seçkinciğim, sen de adın gibi seçkin bir şair olma yolunda koşacağına inanıyorum ve seni kutluyorum.